Bilindiği gibi Gençlik ve Spor Bakanlığı iki bin yirmi Ocak ayında Ankara'da bir çalıştay düzenlemişti. Bu çalıştayda e, Sayın Bakanımız spor kulüpleri ve federasyonları yasasını bir an önce getireceğiz ifadesini kullanmıştı. O günden bugüne hemen hemen iki yıl geçti. Geçen bu süreç içerisinde spor yasası ile ilgili herhangi bir somut gelişme göremedik Sayın Bakanım, onu söylemek istiyorum. Bir taslak hazırlanmıştı, meclise geliyordu. Medyada sıkça bunun haberleri yer aldı. Üzerinde çok yazıldı, çizildi. Ancak spor yasası teklifi geçen yıl meclise gelmedi. Bugüne geldiğimizde bu yasa ile ilgili haberler yine basın ve yayında yer alıyor. Eylül ayı itibariyle T R T başta olmak üzere birçok medya organında yeni spor yasası geliyor. Yeni spor yasasında sona gelindi. Spor yasası son düzlükte, spor yasasında devrim gibi manşetleri sıkça ve büyük puntolarla gördük. Bu çıkan haberlerin ana başlığı altında ilgili yasanın bu dönemde meclise görüşüleceği yazıyordu. Ama hala daha gelen bir şey yok. Manşet var ama yasa yok. Bunun sebebi nedir? Doğrudur, bir pandemi süreci yaşadık ve bu süreç devam ediyor. Pandemi süreci gerçeğini de göz ardı etmemek lazım. Ama pandemi sürecini bahane etme kolaycılığına da kaçmamak gerekir diye düşünüyorum. Sonuç olarak Türk futbolunda son yirmi yılda yönetsel gelişim, parasal gelişim hızının çok çok gerisinde kalmıştır. İşte bu sorunların ortadan kaldırılabilmesi için bu yasa önemli diyorum. Bu noktada biz de muhalefet olarak görüşlerimizi, önerilerimizi sunalım. Türk sporu için, Türk futbolu için, federasyonlar için hayırlı olacağını düşündüğümüz bu yasanın çıkarılmasına biz de katkıda bulunalım. El birliğiyle, ortak akılla bu yasayı bir an önce çıkaralım diyorum. Temennim odur ki spor yasası geçen yıl olduğu gibi sadece manşetlerde ve tutanaklarda kalmaz. Bir an önce meclise gelir, yasallaşır ve uygulamaya geçer. Değerli arkadaşlar, öğrenci yurtlarında deprem, yangın ve imar mevzuatlarının gerektirdiği teknik, asgari koşulların sağlanmasına ilişkin bir iki cümle söylemek istiyorum. Geçen yılki bütçe görüşmelerindeki sunumda öğrenci yurtlarının deprem dayanıklılık testleri, riskli binaların güçlendirilmesi, kapatılması ve yıkılmasına yönelik bilgiler paylaşmıştınız. Sayıştay'ın resmi internet sayfasında yayınlanan Eylül iki bin yirmi bir tarihli denetim raporunda da bu konuya ilgili hususlar yer almıştır. Buna göre bakanlık tarafından geçmiş yıllarda kiralanan konut veya iş yeri niteliğindeki bazı binaların öğrenci yurdu olarak kullanımı uygun olmadığı halde kira sözleşmelerinin feshedilmediği ve bazı sözleşmelerin süresinin uzatıldığı bulgusuna rastlanmıştır denilmektedir. Sayıştay'ın yayınladığı bu denetim raporunda bakanlıkça Sayıştay'a verilen veriler incelendiğinde iki bin yirmi yılı içerisinde kapatılan toplam yirmi dört adet yurt binasından on birinin sözleşme süresinin dolması, on ikisinin bakanlık tarafından yeni bir yurt binası açılması ve yalnızca bir binanın gerekli standartları sağlamaması nedeniyle kapatıldığı anlaşılmaktadır. Buna karşın sözleşmesi bittiği halde kira sözleşmesi bir ile beş yıl arasında yenilenen, kullanıma elverişli olmayan yüz altmış dokuz adet bina olduğu görülmektedir denilmektedir. Sayıştay'ın raporunda ayrıntılı olarak açıklandığı üzere deprem, yangın ve imar mevzuatlarının gerektirdiği teknik asgari koşulların sağlanamadığı yurt binalarında öğrenci barındırılması Allah göstermesin telafi edilemeyecek felaketlere davetiye çıkarır diyorum. Belirtilen nitelikteki riskli yurt binalarının kira sözleşmelerinin uzatılmasına devam edilmemesi gerekir diyorum. Geleceğimizin teminatı evlatlarımızın sağlığı ve can güvenliği her şeyin üstündedir. Ülkemizin son yıllarda yaşadığı deprem, sel ve yangın gibi afetlerin de göz önünde bulundurularak bu hususa önem gösterilmesi gerekir. Değerli arkadaşlar, malumunuz üzere yeni eğitim öğretim yılında üniversiteli gençlerimiz birçok yerde, birçok şehrimizde barınma sorunu yaşadılar. Ancak siz öğrenciler yalancı, yurtlar yeterli dediniz. Bu gençlerimizi yalan konuşmakla itham ettiniz. Ortada net bir durum var. Yurt kapasitesi öğrenci kapasitesini taşımıyor. İnkar ederek, efendim yandaş medyada algı yaratarak bu durumu saklayamazsınız. Gelin acı gerçekle yüzleşin. Algıya harcayacağınız zamanı sorunun çözümüne harcayın. Algı çok yapıyorsunuz ama algı tiyatronuz perdeyi indirdi. Oyun bitti. Bunu da kabul edin diyorum. Yurt kapasiteleriyle ilgili altmışlı yetmişli yıllardan örnekler veriliyor. Bunu çok sık yapıyor iktidar partisine mensup arkadaşlar. Ya iki bin yirmi bir yılındayız arkadaşlar. Ve bu ülkeyi yirmi yıldır siz idare ediyorsunuz. Bence artık böyle elli altmış yıl öncesiyle kıyaslama yapma alışkanlığınızdan artık vazgeçin.
Bu sizi bir de hataya düşüyor. Bazen yılları, sayıları karıştırıyorsunuz. Söyleminiz ile tarih uyuşmuyor. Tarih ile yaşınız uyuşmuyor. Verdiğiniz yer, mekan dediğiniz birbirini tutmuyor. Ve ortaya Zaytung haberi gibi bir şey çıkıyor. Burada bir kısır tartışma yapmanın gençlerimize de bir faydası yok. Öyle çok polemik seven bir milletvekili kardeşiniz de değilim ama bu evlatlarımızın mağduriyetini azaltacak neler yapılabilir? Sorunlar nasıl çözülebilir? Onları konuşalım. Ülkenin ekonomik durumu ortada. Yurtların yetersiz olduğu bir gerçek. Özel yurtların ücretleri, efendim kira fiyatları karşısında anne babaların gelirlerinin yetersiz kaldığı gayet açık. Bu çocuklara ve ailelerine fayda sağlayacak neler yapılabilir? Bunları konuşalım. Bu sebeple buradaki eleştirilerimizi önemseyin, önerilerimizi dikkate alırsanız daha faydalı işler yaparsınız diye düşünüyorum. Değerli arkadaşlar, konuşmamın bir bölümünde belediyelerin spora katkı yapabilmesiyle ilgili de bir iki hususu arz etmek istiyorum Yüce Meclisimize. Belediyelerin spora yapacağı katkının miktarı ile ilgili olarak bütçe vergi gelirlerinin tahakkuk eden miktarının büyükşehir belediyeleri için binde yedisini, diğer belediyeler için binde on ikisini geçemez hükmü var bu spora katkı için. Bugün birçok belediyede ayrılan bu paralar amatör spor kulüplerine değil, belediyelerin kendi bünyelerinde oluşturdukları spor kulüplerine aktarılmaktadır. Bunun yanında aktarılan bu paraların belediyelerin örtülü ödeneği gibi kullanıldığı, ağırlama masraflarının buradan karşılandığı gibi iddialar da var. Oysa ki olması gereken o ildeki amatör takımlara, kulüplere yardım olarak verilmesidir. Yine geçen yıl bu hususu yine arz etmiştim ama e, bu kulüplerimizin, özellikle amatör spor kulüplerimizden gelen talebi iletmiştim. Ancak herhangi bir gelişme olmadığı için tekrar etmek zorunda kaldım. Günümüz şartlarında maddi sıkıntı içinde ayakta durmaya çalışan amatör spor kulüplerimizin yanında olmamız, onlara destek vermemiz gerekir. Buna bağlı olarak bir hususu da arz edeceğim. Ekonomik sorunların had safhada yaşandığı amatör kulüplerimizin müsabakalara giderken dahi binbir zorlukla araç temin ettiği bir durumda idmanlara giderken cebinden ücret ödeyen sporcularına servis hizmeti veya <clears throat> ulaşım için destek verememektedir. Bu nedenle aktif lisanslı amatör sporcuların belediye otobüslerinden ulaşımda altmış beş yaş üstü gibi ücretsiz faydalanabilmelerine imkan sağlanması E, yönünde talepleri var. Bu hem sporcu kardeşlerimiz hem de amatör kulüplerimiz için son derece önemlidir. Bu durumu da e, sizlere iletmek istedim. E, değerli arkadaşlar, biraz da seçim bölgemden, memleketim Trabzon'dan bahsedeyim. Memleketim Trabzon yerelinde ilişkin birkaç hususu arz edeyim. Trabzon'da bizim bir Yavuz Selim sahamız vardı. Onlarca amatör kulübün evi konumunda olan Trabzon'un spor tarihinde çok önemli bir yere sahip efsanelerin yetiştiği Kavak Meydan'daki Yavuz Selim futbol sahasına Millet Bahçesi yapıldı. Trabzonspor'un şampiyonluklarının, onlarca kupa sevincinin yaşandığı Hüseyin Avni Aker Stadyumu da bu alanda yer alıyordu. Hüseyin Avni Aker Stadyumu her Trabzonlu ve Trabzon yüreğinde anısında çok önemli bir yer tutar. Geçmişin anısına e, bu Millet Bahçesi'nde Avni Aker Stadı'nı temsilen bir yapıda inşa edildi. Ancak değinmek istediğim husus şudur Sayın Bakanım. AK Parti'ye mensup arkadaşlar seçim zamanı buraya bir saha yapılması ile vaatlerde bulundular. Seçim kitaplarına da bunu koydular. Ancak ilerleyen süreçte futbol kenti olan Trabzon'da futbol bileşenlerine Millet Bahçesi içerisine futbol sahası olmaz dendi. Ancak birçok yerde millet bahçelerinde futbol sahaları olduğunu biliyoruz. Bu hususta futbol kenti Trabzon'a bir haksızlık yapıldığını ifade etmek istiyorum. Yine aynı durum Akçaabat ilçemizde de yaşandı. yüz otuz bin nüfuslu Akçaabat ilçemizde tek stat olan Fatih Stadı da yıkılarak yerine Millet Bahçesi yapılmıştır. Şimdi de spor lisesi yapmak için Söğütlü sahası yıkılmaktadır. Cumhuriyet ile yaşıt olan Sebat Spor Kulübü ve bu ilçenin sekiz takımı nerede futbol oynayıp spor yapacaktır? Akçaabat Sebat Spor köklü bir spor geçmişine sahip, Süper Lig'de yarışmış bir takımdır. Buraya da stadın yapılmasını talep ediyor. Genel kurulu saygılarımla selamlıyorum.